Mandalin kesmeye.
Evet.
Ee, Tırmıl mevkiini geçtik. Şoförümüz biraz hızlıydı. Yavaş git dediğimize rağmen dinlemedi. Sözü dilini anlamıyor. O da bizim anlamıyor. Suriyeli olduğu için. Oradan takla vurduk. Benim eşim, kızım, şu an kendim bile yaralıyım. Kaç tane yaralı var.
Olay nasıl gerçekleşti yani? Kaydırdı mı yağmurda?
Kaydı abi. Hızlı gidiyordu. Tam arabayı toplayamadı. Sağ sol şey yaptı. Zikzak çizdirince araba takla vurdu. Geri Adana istikametine döndü araba takla vuruşu.
Bir alıyor mu? He?